Alkanlı Avsunekti ya da bilimsel adıyla bağ havacivası Amasya endemikleri arasında kritik düzeyde bir bitki olup her an tehdit altına girip yok olma tehlikesiyle karşı karşıya olan bir bitki. 1894'te yeni bir bitki türü olarak dünyaya duyuruluyor ve o günden sonra bitki Amasya civarında başka bir yerde tespit edilmiş değil. Bir proje kapsamında Amasya'nın biyoçeşitliliğini çalışırken Amasya'ya bağlı Aydınca köyünün üzerinde yapımı devam etmekte olan bir baraj göletinin kenarlarında biz bu bitkiyi arkadaşlarımızla birlikte bulduk ve bu bölgenin suyla dolacağını düşündüğümüz için uygun dönemlerde bitkiyi topraklarıyla birlikte barajın daha üst seviyelerine, suyun gelmeyeceği yerlere kadar taşıdık. Bu böyle göz altında tutulurken, bitkiye hassas davranırken bir arazi çalışması esnasında tesadüf eseri bir başka yerde, aynı bölgeye yakın bir başka yerde ben bitki fotoğraflarken bitkiyi bir kez daha orada gördük ve tabii bu bizi mutlu etti. Sayısı arttıkça tehdit unsuru azalıyordu. Bitkinin çiçeklendiği mevsimde gidip birey birey sayıyoruz. En son saydığımızda 300 birey vardı. Lakin 2024 yılının kurak geçmesi münasebetiyle bitkide sayısal bir düşüş görülmüştü kuraklığa bağlı olarak. Ümit ediyoruz bu sene biraz daha yağış yüksek olursa bitki sayısı artar ve tehlike kategorisinden biraz daha uzaklaşmış olabilir diye düşünüyorum. Kritik seviyede bir bitki IUCN kategorilerine göre ve bitki sadece şu anda Amasya'dan kayıtlı. Bu özelliğiyle de Amasya'ya özgü olan bu bitkiyi akademisyenler olarak, halk olarak ve bitki bilimiyle uğraşanlar olarak korumak zorundayız diye düşünmekteyim. Genel ağırlıklı olarak beyaz çiçekli bir bitki, Boraginaceae familyasından tüylü gövde yapısına sahip bir bitkimiz var. Bu beyaz çiçeğimizin iç kısmında da bir sarılık var. Kendisine güzellik katan bir özelliği o da.